Selamlar. Az önce bitirdim Körlüğü. Bitirir bitirmez hemen video çekmek istedim. Biraz Körlük'ten bahsedeceğim. Sonra yorumlarda Körlük hakkında sohbet ederiz. Yani çok güzel bir kitaptı. Benim Saramago'dan okuduğum ilk kitaptı zaten. Belki bu yüzden de çok beğenmiş olabilirim. Yani hep okuma listemde vardı. Körlük. Hatta ilk sıradaydı. Mutlaka Saramago okuyacaksam ilk olarak Körlüğü okuyacağım diyordum her zaman. Epey geciktim yani okumada ama ya iyi ki böyle bir döneme denk gelmiş. Çok hoşuma gitti. Böyle bir dönem dediğimde aslında yani şu an işte içinden geçtiğimiz Covid pandemisi çok can sıkıcı gerçekten de ve kitapta da bir körlük salgınından bahsediyor. İşte tüm ülkeyi etkisi altına alan bir körlük salgını ve gerçekten çok acayip olaylar yaşanıyor. Biraz aslında Saramago'dan da bahsetmek istiyorum. İşte okumadan önce hep bakıyordum yorumlara, işte okuyanların yorumlarına falan. Biraz okuması zor bir yazar diyenler oluyordu. Çünkü Saramago'nun bir yazı stili var. Diyalogları düz yazı şeklinde yazıyor ve bu da okumayı zorlaştırıyormuş. Hep bu şekilde yorumlar oluyordu ama ben zorlanmadım. Aksine yani ilk başlarda zorlandım. <laughs> İşte hangi cümleyi kim söyledi gibi. İlk baş bir zorlanma oluyor. Fakat sonra şunu fark ettim. Zaten başka biri diyaloğa giriyorsa, yani başka biri konuşuyorsa mutlaka onun diyaloğunu büyük harfle yazıyorlar ve hani diyaloglar yan yana olsa bile büyük harfle başlayıp bittiği, büyük harfle başladığı için hani kimin ne zaman konuşmaya girdiği, hani kimin neyi söylediği belli oluyor gayet. Hani o konuda çok zorlanmadım. Başlarda çok zorlanmıştım. Sonrasında alıştım. Gerçekten özgün bir yazı stili bu arada. Yani yan yana diyalog yazmak bence çok özgün ve okunmak açısından da başlarda zordu ama sonradan çok keyifli bir hale geliyor. Yani spoiler vermek istemiyorum hikaye hakkında. Çünkü çok özgün bir hikaye. Kitabın türü distopya. Benim en sevdiğim kitap türü bu arada. Yani edebi eserler arasında en sevdiğim tür distopya. Yani bilmiyorum, okumayı çok seviyorum. Kötü gelecek senaryoları <laughs> okumak bana biraz hani bana keyif veriyor. Neden bilmiyorum ama yani çok da imkansız değilmiş gibi, yani başımıza gelebilir gibi geliyor bana. Distopyadaki işte kurgular yani çok uzak gelmiyor bana. Sanki içinde bulunduğumuz dünyada bu anlatılanlar olabilirmiş gibi geliyor ki hakikaten yani birçok distopyada şu an içinde bulunduğumuz dünyaya fazlaca yakınmış gibi geliyor bana, bilmiyorum. Belki daha sonra bu distopyalar hakkında da konuşabiliriz. Bu arada kitabı okumadan önce distopya olduğunu bilmiyordum. <laughs> Ya çok tesadüf oldu gerçekten de. Sonra fark ettim. Yani Kurgusu hakkında ne söyleyebilirim? Yani işte aniden trafikte bir adamın kör olmasıyla birlikte aslında daha sonra da işte başka insanların da kör olmasıyla bunun bir salgın olduğunu öğreniyoruz. Daha sonra tabii salgını devlet kontrol altına almak istiyor ve salgına yakalanan insanları tecrite alıyor. Yani bir karantinaya alıyor. Burada tabii yani karantinaya alındıkları ortam bir akıl hastanesi. Bu da çok çarpıcıydı. Sonrasında tabii akıl hastanesinde çok akıl almaz olaylar gerçekleşiyor. Gerçekten de insanlar çok vahşileşiyor. İnsanlıktan çıkıyorlar resmen. Oraları okumak çok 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 zordu benim için. <laughs> Hatta yani bir kısımda inanılmaz midem bulandı. Yani zaten distopyalarda bu vardır. Hani mutlaka distopyanın bir kısmında <laughs> bir mide bulantısı olur. Yani bilmiyorum sizde oluyor mu ama bende hep oluyor. 1984'de okuduğumda da bir noktada midem bulanmıştı. Otomatik Portakal'da da zaten baştan sona <laughs> mide bulandırıcıydı. Ama bu dediğim hani çok kötü değil. Yani ne kadar kitabın ne kadar aslında size geçtiğini ifade ediyor. Bence yani eğer ben bir distopya okurken hakikaten fiziksel bir tepki veriyorsam, vücudum bir tepki veriyorsa aslında kitabın bana ne kadar geçtiğini gösteriyor. Ben bilmiyorum, çok etkileniyorum yani distopyalardan. <laughs> Okurken bana hiç kurgu okuyormuş hissi de vermiyor. Sanki gerçekten özellikle yazarın da betimlemesi iyiyse ki Saramago gerçekten inanılmaz betimlemeler yapıyor. Sanki o körlük salgınının olduğu ülkede yaşıyormuş gibi hissettim kendimi. Yani çok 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 güzeldi ve sonu, yani sonunda çok şaşırdım. Aslında hani sonunu okurken normal kitapların çok hani tahmin etmeyi sevmem. İşte şöyle olacak, böyle bitecek gibi. Ama bu kitapta sürekli okurken aklıma işte nasıl bir sonla bitebilir gibi sürekli yani böyle düşünceler dönüp duruyordu kafamda. Tahmin ettiğim sonla bitmedi. Daha farklı şekilde bitti. Aslında bence ya bana göre bir distopyaya uygun bir son değil. <laughs> Aslında buradan az çok nasıl bir sonla bittiğini tahmin edebilirsiniz ama kesinlikle söylemeyeceğim nasıl bir sonla bittiğini. Çünkü ya bence ucu açık bir son değil kesinlikle. Bazı kitaplarda oluyor hani yazar <laughs> yorumu okuyucuya bırakıyor. Hiç sevmediğim bir stil açıkçası. Yani yazar kendi bitirmeli kendi kitabını diye düşünüyorum. Yani sonu ucu açık olan kitapları çok sevmiyorum. Öyle değildi. Kesinlikle kendi istediği şekilde bitirmiş yazar. Bize bırakmamış nasıl bir son oldu gibi. Ama benim tahmin ettiğim şekilde bitmedi. Bilmem <laughs> o şekilde de bitse severdim. Yazarın bitirdiği şekliyle de çok sevdim. Yani gerçekten çok sevdim.
Mutlaka tavsiye ediyorum. Bu arada kapağı gerçekten çok güzel. <laughs> Işık vurdukça böyle renk değiştiriyor olması çok güzel. Galiba sıradaki kitabım da bu arada Görmek olacak. Bir bağlantısı var mı bilmiyorum ama <laughs> varmış gibi geldi. Belki devam kitabıdır. Bu arada hiçbir şey bilmiyorum gerçekten hakkında. Hani devam kitabı mı yoksa değil mi? Muhtemelen Görmek okuyacağım sonrasında da ve onu da burada yorumlarım diye düşünüyorum. Ya benim yorumlarım bu kadar. <laughs> Aşağıda sohbet edebiliriz bu arada. Mutlaka yorum yazın. Okudunuz mu? Beğendiniz mi? Nasıldı sizce kitap? Saramago nasıl bir yazar? Ben çok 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 beğendim. Ve hangi kitabını öneriyorsunuz? Bu arada Görmeyi okuyanlar varsa onlar da yorum bırakırsa çok sevinirim. Hani Körlükten sonra direkt Görmeyi okumalı mıyım yoksa başka bir kitap mı sokmalıyım araya? Yani bilmiyorum açıkçası. Hiç araştırmadım. <laughs> Sadece Saramago hakkında bildiğim tek şey körlükle başlamam <laughs> gerektiğiydi. Körlükle başlayınca çok seveceğimi biliyordum. Hakikaten de öyle oldu. Dediğim gibi yorumlarda görüşürüz. Görüşmek üzere. <laughs>